Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Muharrem abi geri gelir misin?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aziz cemaatimiz, şehidimiz uzman jandarma Hüseyin Cerit şehidimize bu dünyaya taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Şehidimiz uzman jandarma Hüseyin Cerit şehidimize Allah'tan mağfiret talep ediniz.
Allah rahmet eylesin.
Mağfiret talep ediniz.
Allah rahmet eylesin.
Mangası, ellerinize marş, marş. Dur. Sola, sağa, dön. Selam, dur. İleri, bak. Şehit al. Şehit Hamza.